Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, bugünkü suremizin adı Ahzab suresi. Ahzab, hizipler demek. Hizipler. Hizipler yani gruplar, bölükler, parçalar falan manasına gelir. Buradaki ahzaptan, buradaki hiziplerden maksat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yani Müslümanlara karşı müşriklerin, gayrimüslimlerin, Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler vesaire hepsini toplanarak, yani Haçlı ordularının bir manada toplanarak Müslümanlara karşı savaşmalarını anlatır. Bu sure birazcık Hendek Savaşı'ndan, Hendek Savaşı diye bildiğimiz savaştan bahseder ki Hendek Savaşı'nın bir adı da Ahzap'tır. Evet, Medine'de, dolayısıyla Medine'de nazil olmuştur. 73 ayettir. Evet. Peygamber surenin giriş kısmı da şöyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müşrik kabilelerden bazıları ileri gelenleriyle Medine'de bulunan münafıklardan, onlara yakın olanlardan birkaç tanesi bir araya gelirler. Peygamberimizle görüşmek istediklerini bildirirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan eman isterler. Çünkü oranın artık reisi, başkanı, orada sözü geçen Müslümanlardır. Onların başında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vardır. Yönetici olarak, vali olarak ne diyeceksek. Ondan eman isterler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlarla görüşmek kaydıyla kendilerine eman verir. Yani şu demek, biz seninle görüşmek istiyoruz ama hayatımızın da garanti altında alınmasını istiyoruz. Yani bize de hayatımıza, kendimize bir zarar gelmesin. Kimse bize bir zarar vermesin. Peygamberimiz de bunun sözünü verir. Bunun üzerine görüşürler. Görüşmelerinde de şunu teklif etmeye gelmişler Peygamberimize. Sen bizim putlarımıza karışma. Hatta sen bizim putlarımızın, heykellerimizin, putlarımızın faydasının olduğunu falan da biraz söyleyiver. Bunlar da şahitlik ederler falan deyiver. Biz de sana hiç şey yapmayalım, dokunmayalım. Yoksa Biz senden eman da istedik. Şimdi burada azınlığız ama biz etrafta çoğunluğuz. Sana zarar verebiliriz. Toplanır. Sana büyük zarar veririz. Biz sana zarar vermeyelim. Sen bizim putlarımızın iyi olduğunu, faydalı falan olduğunu söyle. Biz de sana karışmayalım. Herkes kendi bildiğini yaşasın falan deyince tabi esas mücadele, verilen mücadele bunun üzerinde olduğu için Müslümanlar tepki gösteriyorlar. Hazreti Ömerler bilhassa falan. Hemen diyorlar şunların kellesini vuralım ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara söz verdiğini, kesinlikle onların kılına zarar verilmemesi noktasında kendilerine tembihte bulunuyor ve onları salimen yolcu ediyor, gönderiyor. Bunun üzerine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyelim tekrar. Ey Peygamber, Allah'tan kork, kafirlere ve münafıklara boyun eğme. Elbette Allah her şeyi bilmekte, yerli yerince yapmaktadır. Yani burada Cenab-ı Hak bir manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Yani sen biliyoruz ki sen herkesin Müslüman olmasını arzu ediyorsun. Bunun için çok gayret ediyorsun, çabalıyorsun vesaire. Bunların bu densiz isteklerine yani birazcık şöyle olabilir mi? Birazcık şuradan acaba şey versek mi? Falan gibi bir şey aklına gelmesin. Taviz vermek gibi bir şey aklına gelmesin. Onların isteklerine sakın ha boyun eğme diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir manada uyarıyor, bir manada tavsiyelerde bulunuyor. 2. <coughs> Rabbinden sana vahyedilene uy. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarından haberdardır. Allah'a güven, vekil olarak Allah yeter. Tabii bu hep söylüyoruz. Diyoruz ki ayet-i kerimeler her ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında emredilmiş, buyurulmuş ise de onun şahsında bütün Müslümanlara, bütün bizlere de aynı durumda olabilen insanlara da ikaz vardır. Siz de öyle yapın demektir. 4. Allah bir adamın içinde iki kalp yaratmadığı gibi, bir adamın içerisinde iki tane kalp yaratmadığı gibi, zihar yaptığınız eşleriniz de analarınız yerinde tutmadı ve evlatlıklarınızı da öz evlatlarınız olarak tanımadı. Bunlar sizin ağızlarınıza geliveren sözlerden ibarettir. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola o eriştirir. Bir insanın kalbinde, bir insanın içerisinde iki tane kalp yoktur. Dolayısıyla bir insan hanımını hanım gibi sever, annesini anne gibi sever. Annesine olan sevgisi farklıdır, hanımına olan sevgisi farklıdır. Ona bakış açısı farklıdır, ona bakış açısı farklıdır.
Bir tanesine anne, ebeveyn muhabbetiyle yaklaşır, öbürüne biraz cinsi muhabbetle yaklaşır. Dolayısıyla ikisine bakış açısı aynı olmaz. Cenab-ı Hak öyle diyor. İkisinin bakış açısı. Şimdi eskiden hatta daha da var günümüzde Anadolu'nun bazı köylerinde bir insan vefat ettiği zaman onun arkasından ıskat salat, ıskat yevm, efendime söyleyeyim yemin kefareti, li'an kefareti, zihar kefareti vesaire bunlar hala uygulanır, hala uygulama yapılması istenir falan. Da bunlardan birisi de zihar. Zihar şu demektir. Eski cahiliye döneminde Araplarda hanımına kızdığı zaman, hanımını boşayacağı zaman, bırakacağı zaman senin sırtın anamın sırtı gibi dermiş. Yani Anadolu'da bir tabir vardır ya, anam bacım ol, anam bacım olsun falan diye. Böyle anasına benzetilmiş. Senin sırtın bundan sonra bana anamın sırtı falan dermiş. Sen benim anam ol falan dermiş. Ondan sonra da o boşanmış, boşanmaya sebep olurmuş, bu söz olurmuş. Dolayısıyla bir daha hanımına yaklaşmazmış. Kur'an diyor ki anne başka, hanım başka. Sen ona annem ol, anamın sırtı gibisin, bilmem ne gibisin falan filan dersen o öyle olmaz. O başka, o başka diyor. Bu senin ağzına gelip söyleyiverdiğin söz. Dolayısıyla evlatlar için de öbür ayette de evlatlardan da bahsedecek. Evlatlar için de aynı şey. Senin evladın başka, evlatlık başka. Evlatlık evladın olamaz diyor hiçbir zaman. Hani evlatlık müessesesini daha önce geçen surelerde Zeynep Zeyd evliliği diye Kur'an'da çok meşhur bir evlilik vardır. Onu efendime söyleyeyim, evlatlık müessesesi orada anlatıldı zaten. Burada da kısaca değiniliyor. Evlat başka şey, evlatlık başka şey. Dolayısıyla bunu böyle kabul etmeyin. <coughs> Zihar durumunda da zihar yapan olursa aranızda, yani hanımına kızıp da hanımını anasına benzeten olursa o da kefaret versin ama hanımını boşamasın. Kefaret versin, bir daha bunu yapmasın. Evet. Devam edelim. Beşinci ayet-i kerime, onları evlat edindiklerinizi babalarına nispet ederek çağırın. Yani evlat edindiğiniz birisi varsa onu da babalarına, babalarının adıyla çağırın. Allah yanında en doğru... Halil bak ilgilen şu kedimize. Yazık. Evet. Onları evlatlıklarınızı, evlat edindiklerinizi babalarına nispet ederek çağırın. Allah yanında en doğrusu budur. Eğer babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız bu takdirde onları din kardeşleriniz veya görüp gözettiğiniz kimse olarak kabul edin. Yanılarak yaptıklarınızda size vebal yok. Fakat kalplerinizin bile bile yöneldiğinde günah vardır. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Yani demin Zihar kefaretini anlattık. Ziharın ne olduğunu anlattık. Efendim, ziharla insan hanımını boşamamasını Cenab-ı Hakk'ın yasakladığını anlattık. Şimdi diyor ki evlatlıklarınızı babalarının adıyla çağırın. Kendinizin adıyla değil. Mesela Zeyd bin Harise'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nispetle, çünkü o köle olmuş zamanında bir şekilde Hazreti Hatice'ye gelmiş. Hazreti Hatice Peygamberimiz evlenince Peygamberimize hediye etmiş. <coughs> Peygamberimize hediye edildiği için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iyi davranmasından hareketle evlatlık muamelesi görmüş bir manada ve Muhammed'in oğlu demişler. Uzun bir süre böyle. Bu ayet-i kerime geldikten sonra da Muhammed'in oğlu değil, bunu değiştirin demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Benim oğlum değil. Benim yanımda bir kardeşim ama bunun babası Haris'tir. Zeyd bin Haris değil. Haris'in oğlu Zeyd deyin buna. Ve öyle demişlerdir. Diğerleri de, diğer köleler de veya işte diğer evlatlık alanlar da artık kendi babalarının ismiyle Müslümanlar. Esas bir yerde evlatlık da olsa öz babalarının ismiyle çağrılmaya başlanmışlar ve çağrılmasını istiyor Cenab-ı Hak. Eğer diyor babaları belli değilse, köle gelmiş bir yerlerden, bebekken gelmiş zavallı, nereden geldiğini kendi bilmiyor, babasını atasını tanımıyor ise o zaman onlara, onlar sizin din kardeşleriniz olması hasebiyle onlara kendi kardeşim deyin, ahbabım deyin, yani güzel şeyler buyurun ama falanın oğlu demeyin. Onlar sizin oğlunuz değil. Efendim. Dolayısıyla diyor bugüne kadar yaptıklarınızda vebal yoktur. Bilmeden yaptıklarınızda da vebal yoktur. Zaten bu şeyde de var biliyorsunuz, Ahmet Resulü'de de var. Ama bile bile yaptığınız, Allah'ın yasaklamasına rağmen ısrarla yaptığınız bunlardan dolayı vebal vardır. 6. ayet-i kerime, Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Eşleri onların analarıdır. Akraba olanlar Allah'ın kitabına göre mirasçılık bakımından birbirlerine diğer müminlerden ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak dostlarınıza uygun bir vasiyet yapmanız müstesnadır. Bunlar kitapta yazılı bulunmaktadır. Bu ayet-i kerimede birkaç konuya değiniyor. Bir, peygamber insanlara kendilerinden daha yakındır. Yani hani var ya Hazreti Ömer'in peygamberimizde bu manadaki konuşması, ya Resulallah her şeyi seni hep çok seviyorum ama kendimi daha çok seviyorum. Olmaz ya Ömer. En sonunda diyor ki ya Resulallah seni her şeyimden daha çok seviyorum. Kendimden, anne babamdan, evladı iyalimden, her şeyimden daha çok seviyorum.
Osman abi ilgilen bakalım orada ne yapıyor? Misafirimiz var orada. Dolayısıyla peygamber müminlere kendilerinden daha sevimlidir. Daha çok sevimlidir. Ve peygamberin hanımları onların anneleridir. Onun için bu ayet-i kerimeden hareketle biliyorsunuz peygamberin hanımları, Peygamber Efendimiz'in hanımları evlenmemişlerdir. Hiçbir müminle evlenmeleri caiz değildir, helal değildir. Çünkü insan annesiyle evlenir mi? Bu manada anneleridir. Ancak o güne kadar mirasta müminler birbirleriyle paylaşırlarmış. Ondan sonra diyor ki Cenab-ı Hak, miras ancak akraba yoluyla paylaşılır. Evlatlar, torunlar, varsa yoksa işte yanlar, zevil erham bilmem ne vesaire. Yani herkese mirastan pay verilmez. Ancak diyor ayet-i kerimede uygun bir dostlarınıza uygun bir vasiyette bulunmanız müstesna. Yani adam dostlarından çok sevdiği ihtiyaç sahibi birileri varsa onlara da vasiyet ederse mirasından öyle kalabilir. Bugün de öyle değil midir? Öyledir zaten. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede bu konular işlenmektedir. Evet. 49, 50, 51 vakit girmişim. 7. ayet-i kerime. Hani biz peygamberden söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan da evet biz onlardan pek sağlam bir söz almıştık. Yani burada bütün peygamberlerden söz alındığını, bütün peygamberlerin verdikleri misaka, ahdi misaklarına de onların da sözlerinden sorumlu olduklarını, dolayısıyla onların bile hesaba çekileceğini, buradaki en büyük peygamberlerden, Ulul Azm peygamberlerden bahsediyor. Onlardan, başta peygamberimizden, onların da hesap vereceğini ayet-i kerime bize bildiriyor. 8. Allah bu sözü doğruluklarıyla sorumlu kılmak için aldı. Doğruları doğruluklarıyla sorumlu kılmak için aldı. Yani herkes verdiği sözde durması gerektiği noktasında veya söz verenler sözünde durabilecekler mi noktasında onları bu şekilde imtihan etmek için bu sözü aldı. Kafirler için çok acıklı bir azap vardır. Buradaki ihtar bir manada, buradaki ikaz, Müslümanların etraftaki kalabalıklarla, etraftaki kabilelerle Hristiyan kabilelerle, Yahudi kabilelerle, özellikle Yahudilerle, müşrik kabilelerle bazılarıyla anlaşmalar yapıyor. O anlaşmalar neticesinde başları sıkıştığı zaman gerçekten sözlerinde duracaklar mı veya Müslümanlara yardım edecekler mi? Yoksa başları sıkışınca veya öbür tarafı daha tehlikeli görünce geçip verecekler mi? Bu sınanmış oluyor, imtihan edilmiş oluyor ki bu biliyorsunuz Uhud'da yaşandı. Uhud meydanına Müslümanlar 1000 kişi olarak, yani anlaşmalı olan gayrimüslimlerle de beraber giderlerken dönüverdiler. 700-300 kişi onların tarafına, müşrik tarafına geçiverdiler. Müşrikler 3000 kişiyken 3300-3400 kişi oldular. Müslümanlar 700 kişi kaldılar. Ve bunu yine Hendek'te de görüyoruz. Hendek'te 12.000 kişi kadar müşrikler Medine'ye geldiklerinde, Medine'nin etrafını çevirdiklerinde Medine ve etrafındaki daha önce anlaşma yapılmış olan Yahudiler ve müşrikler hemen onların safına geçiverdiler. Müslümanları onlarla beraber yok edelim, biz de rahat edelim, biz de bunların bırakacağı ganimetlerden vesairelerden payımızı alalım düşüncesiyle, ama neticede yenildiler ve onun cezasını da çektiler. Efendim, Hendek Savaşı biliyorsunuz Beni Kureyza kabilesinin Yahudilerin ihaneti sonucu o Hendek Savaşı'ndan sonra bir ay kadar sürmüş. 627 yılında biliyorsunuz İslam tarihinde en önemli Bedir, Uhud ve Hendek Savaşları vardır. Hendek Savaşı 627 yılında ve surenin başında da Ahzab suresi, hizipler, gruplar, bir manada Haçlı seferleri gibi bütün müşrik kabileler, Yahudi kabileler, kim varsa hepsi beraber toplanmışlar. Artık buna bir çözüm bulalım demişler. Orada toplayabilecekleri en büyük orduyu toplamışlar. 12 bin kişi olmuşlar ve Medine'ye saldırmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ashabıyla istişare sonucunda nasıl yapalım, kendimizi nasıl müdafaa edelim noktasında daha önce demişler işte Uhud'a çıktık, Uhud'da savaştık ama Uhud meydandı. Orada bir tarafımızı kollayalım derken öbür taraftan geldiler falan. En iyisi biz Medine'yi savunalım ya Resulallah demiş. Mesela Selman-ı Farisi, İranlı Selman. Ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl savunalım Medine'yi? Biz demiş İran tarafında böyle savunma savaşı yapacağımız zaman, düşman daha güçlü olduğu zaman hendek kazardık, şeye sokmazdık, şehre onları sokmazdık. Netice istişare sonucu böyle bir karar veriliyor. Medine'nin etrafı bazı yerler bilenler, görenler Gidenler gördüler. Bazı yerler dağlık, oralardan girilmez. Bazı yerler sık ağaçlık, işte hurmalık vesaire, oralardan bir ordunun geçmesi mümkün değil. Ordunun geçebileceği bir güzergah var 5,5 kilometre kadar. Oraya diyor hendek kazalım. 5 metre derinliğinde, 9 metre genişliğinde, 5,5 metre kadar, 5,5 kilometre kadar da bir hendek kazarsak oradan geçemezler. Gerçekten de öyle oluyor. Geliyorlar oradan bir bakıyorlar, şaşırıp kalıyorlar. Böyle bir şey daha önce hiç görmemişler. Neticede geçemiyorlar. Oraya mevzileniyorlar. Müslümanlar da 3000 kişi kadar karşı tarafta mevzili ve karşılıklı ancak taş atabiliyorlar, ok atabiliyorlar. Tabi bu da çok tesirli olmuyor. Bir ay kadar orada kalıyorlar. Netice bir ay Müslümanlar da tabi yiyecekleri vesaireleri daha önce temkinli davranmışlar ama bitmeye başlamış. Bu tarafta müşriklerde de sıkıntılar başlıyor. Derken Cenab-ı Hak işte kulunu deneyecek, ayet-i kerimelerde gelecek, kulunu deneyecek vesaire, imtihan edecek. Oradan sonra bir fırtına çıkıyor, bir rüzgar. Onların çadırları vesairelerini söküyor, hayvanları kaçıyor, gözlerine kumlar gidiyor. Yani orada rahat duramıyorlar, yiyecekleri yiyecekleri talan oluyor o rüzgarda, o fırtınada vesaire. Bunun bir ikaz olduğunu, bunun kendilerini helak edeceğini anlıyorlar ve oradan ancak canlarını kurtararak bırakıp gidiyorlar ve dolayısıyla da en büyük hezimetleri de oluyor ve Müslümanların artık önlerindeki bu tür engeller kalkıyor ve Müslümanlar da futuhata başlıyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber. Kısaca Hendek Savaşı böyle. Dolayısıyla bu ayet-i kerimelerde bunlar zikredilir ama resmi kaynaklarda Hendek Savaşı diye bizim bildiğimiz bu savaşa bu surenin de ismini verdiği Ahzab Savaşı denilir. 9. ayet-i kerime: ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size ordular saldırmıştı da biz onlara karşı bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Allah yaptığınızı çok iyi görmektedir. Evet, bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular. O rüzgarla beraber, o fırtınayla beraber bir de görünmeyen yerlerden Allahu Ekber sesleri, tevhid sesleri, tekbir sesleri yükseliyor. Müslümanlar bile şaşırıyorlar buna. Kim bunlar? Allah'ın gönderdiği, Uhud'da, Bedir'de yaptığı gibi Allah'ın gönderdiği meleklerdir. Onları korkutmak, onların işlerine korku salmak ve gerçekten de öyle olmuştur. 10. ayet-i kerime: onlar hem yukarınızdan hem aşağı tarafınızdan, vadinin üstünden ve altından üzerinize yürüdükleri zaman gözler yıldığı, yürekler gırtlağa geldiği ve siz Allah hakkında türlü türlü şeyler düşündüğünüz zaman, yani Medine'nin doğusundan batısından tabi türlü türlü kabileler geldiler, hepsi size saldırdılar ve siz çok korktunuz. Yani burada öyle bir tabir var ki yürekler gırtlağa geldiği zaman, yüreğimiz ağzımıza geldi falan diyoruz ya, işte o yürekler gırtlağa geldiği zaman ve sizin Allah hakkında türlü türlü şeyler düşündüğünüz zaman, ya yani acaba bizi yalnız mı bırakacak, acaba bize yardım etmeyecek mi falan gibi böyle imanı zayıf olanlar, Ya acaba biz doğru mu yapıyoruz falan gibi şeyler düşündükleri zaman diyor. İşte o savaş esnasında. Ve 11. ayeti, işte orada iman sahipleri imtihandan geçirilmiş ve şiddetli bir sarsıntıya uğramışlardır. Şiddetli bir sarsıntı. Burada zelzele kelimesini yine kullanıyor Cenab-ı Hak. Sarsıntı, yani imanın sarsıntısı. Herkes imanın gücü nispetinde anca buna dayanabiliyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir imtihandı. Savaşta karşı durabilmek gerçekten imanı uğruna canından, malından vesairesinden hazır halde olduğunu ispatlayabilmek. Ve 12. ayet-i kerime, ve o zaman münafıklar ve kalplerinde hastalık olan iman zayıflığı bulunanlar meğer Allah ve Resulü bize sadece kuru vaatte bulunmuştur derler. Hani çok meşhurdur ya, hendek kazılırken büyük bir taş çıkar. O taşı kimse kıramaz. Resulullah'a haber verirler. Aleyhissalatü vesselam eline o günün şartlarında ne varsa balyoz vesaire onu alır. 3 kere vurur, taşı 3 parçaya böler, parçalar. Ve parçalarken de taştan böyle ateş çıkar. Hani cimge çıkar deriz. Der ki onların o çıkan ateşte işte İran'ın saraylarını görüyorum. İşte Şam'ın bilmem nelerini görüyorum. Yani bir manada İran'ın, Suriye'nin, Yemen'in fethedileceğini söyler. Daha sonra fethedileceğini. Münafıklar, münafıklar şeyler çıkarlar, söz çıkarlar. Şuna bak derler ya arkasından. Hem efendim hendek kazıyor, Müslüm düşmandan korkusundan hendeğe saklanıyor. Hem de daha İran'ın fethedileceğinden, Suriye'nin fethedileceğinden, Yemen'in fethedileceğinden, etrafın fethedileceğinden bahsediyor. Falan gibi alaycı ifadeler kullanırlar. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede buna işaret var. 13. ayet-i kerime, onları bir grupta demiş ki, ey Yesripliler, Yesrib Medine'dir, Medine'nin eski adıdır. Yahudiler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra ismi Medinetur Rasul olarak değiştirilmiştir. Ama ısrarla onlar Yesrib olarak kullanmaya devam etmişlerdir. Onun için burada Yesrib ismi geçer. Artık sizin için durmanın sırası değil, haydi dönün. İşlerinden bir kısmı ise gerçekten evlerimiz emniyette değil diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Oysa evleri tehlikede değildi. Sadece kaçmayı arzuluyorlardı. Yani münafıklar yine orada da o sıkıntılı günlerde Müslüman 12 bin kişi saldırıyor oradan. 3 bin kişi de karşı koymaya çalışıyor. Ve dolayısıyla öyle anda demoralize etmek için, Müslümanların moralini bozmak için haydi diyor, evlerinize gidin. Evleriniz emniyette değil. Hırsız var, haydut var, bilmem ne var. Evlerinizi talan edecekler falan gibi böyle onların moralini bozmak için uğraşıyor. Öyle bir şey de söz konusu değildi diyor zaten. Münafıkların her böyle durumlardaki tutumları. 14. Medine'nin her yanından üzerlerine saldırılsaydı, o zaman savaşmalar istenseydi şüphesiz hemen savaşa katılırlar ve evlerini pek Evlenmezlerdi. Evlerinde pek eğlenmezlerdi. Yani onlara farklı şeyler, eğer İslam'ın dışında şeyler teklif edilse hemen koşarlar. Ama İslam'ın emrini yerine getirme konusunda bozgunculuk yapmak için her bahaneyi uydururlar. Ve son ayet-i kerime, andolsun daha önce onlar sırt çevirip kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen söz mesuliyeti gerektirir. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri sözlerinde duranlardan eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.